Uzman Coin'den herkese merhaba. Ben Simay Ergin. Tarih 11 Kasım Pazartesi. Kriptoya dair önemli haber başlıkları şöyle. Donald Trump'ın ABD seçimlerini kazanmasıyla müthiş bir rally başlatan Bitcoin rekor üstüne rekor kırmaya devam ediyor. En büyük kripto para dün önce 80 bin doları aştı ve bu gece saatlerinde de 81.846 dolarla yeni rekorunu kırdı. Son yükselişin arkasında Bitcoin Magazine CEO'su David Bailey'nin önemli bir iddiası olabilir. Bailey dün attığı tweette bir ülkenin çok ciddi şekilde Bitcoin alımları yaptığını iddia etti. Bailey, bu ülkenin Bitcoin alımlarıyla bilinen ya da madencilik yapan ülkelerden olmadığı bilgisini de verdi. Devlet ismi vermeyen ünlü yönetici, bu ülkenin yaptığı alımlarla en fazla BTC tutan 5. cüzdan olduğunu da söyledi. Bitcoin başta olmak üzere kripto paralara olan ciddi talep sabit coin üretimini de artırmaya başladı. Tether şirketi son 4 günde 4 milyar dolarlık yeni USDT üretirken bu rakam ikinci en büyük sabit coin olan USDC için 1 milyar dolar oldu. Bitcoin'de 80 bin doların aşıldığı sert yükselişlerin yeni sabit coin üretimlerinin ardından gelmesi de gözlerden kaçmıyor. Bitcoin'deki yükseliş yatırımcısını uzun zamandır üzen altcoin'lerde de önemli hareketler getirdi. En dikkat çeken yükseliş ise kripto dünyasının eskilerinden olan Cardano'daydı. Cardano'daki yükseliş son bir haftada %70'in de üzerine çıktı. Buradaki en büyük etkense proje kurucusu Charles Hoskinson'ın kripto paralar konusunda Trump yönetimiyle birlikte çalışacağını açıklaması olarak gösterildi. Cardano dışında yine endüstrinin eski coinlerinden olan Dogecoin de sert yükseldi. Elon Musk'ın Trump'a en yakın isimlerden biri olması Dogecoin'i son bir haftada %90 yükseltti. Doge 0.30 doları zorlamaya başladı. İkinci en büyük meme coin olan Shiba Inu da sessizliğini bozdu. SHIB dün %50'ye yakın değer kazandı. Cezaevinden çıktıktan sonra sosyal medyada daha aktif olan Binance eski CEO'su Changpeng Zhao, X üzerinden fiyat yükselişlerini değerlendirdi. Yükselişlerin devamını beklediğini dile getiren CZ, bu daha başlangıç dedi. Daha sonra bir tweet daha atan CZ, takipçilerine kripto paralar konusunda bazı uyarılarda bulundu. Ünlü yönetici, doğru bir risk yönetimi uygulayın. İleride birçok düşüş ve yükseliş olacaktır. Bunlarla başa çıkabileceğinizden emin olun. Açgözlülüğünüzü kontrol edin dedi. CZ ayrıca tüm yatırımın aynı alana ya da aynı kriptoya yapılmaması uyarısında da bulundu. Geçtiğimiz ay Nobel Ekonomi Ödülünü kazanan Daron Acemoğlu, Donald Trump'ın kripto adımlarını eleştirdi. Trump'ın birçok anlamda ABD ekonomisine iyi gelmeyeceğini düşündüğünü belirten Acemoğlu, kripto para konusuna da değindi. Acemoğlu, Trump'ın kripto paralar konusundaki yaklaşımı büyük ihtimalle yeni dolandırıcılıklara yol açacak dedi. Küçük yatırımcıların para kaybedeceklerini de iddia eden ekonomist, kripto para piyasalarından Amerikan işçileri ya da tüketicileri için hiçbir iyi netice beklemiyorum dedi. Yarın yine yeni gelişmelerle görüşmek üzere. Hoşça kalın.